Arkadaşlar tekrardan hepinize merhaba. Şimdi bir önceki derste ne yapmıştık aslında? Farklı örnekleme frekanslarına sahip bir sistemin Python'da ayrık kontrolünü gerçekleştirmiştik. Bunun için de ne yapmıştık? Bir tane yine bir main body oluşturmuştuk. Bu body'yi oluşturduktan sonra parametreleri girmiştik. Parametreleri girdikten sonra da bakın bir solver tanımladık. Bu forward difference solver'dı. Yani ileri fark denklemleriyle aslında oluşturulmuş olan bir tane aslında sistem modelleme aracını burada oluşturduk. Ve burada bakın dikkat edin ne yaptık? Resampling statement'ı buraya gerçekten düzgün bir şekilde koyabildik. Ve kontrolcü ile aslında gerçek sistemin tanımını farklı farklı modlarda gerçekleştirdik. Şimdi yapmamız gereken şey ne? Aslında hem bir nonlinear sistem için hem de bir non-minimum faz sistem için aslında burada örneklerimizi tekrarlayacağız. Şimdi geçen ders zaten bu kodların hepsini yazdığımız için herhangi bir sıkıntımız yok. Artık değiştirmemiz gereken sadece belli başlı parametreler var burada. Ki onları da zaten aslında biz nasıl yapacağız? Şu şekilde olacak. <clears throat> Normalde bakın bizim bir kodumuz vardı burada. Bu kodu alıyorum, kopyalıyorum. Neden kopyalıyorum? Plot'u da aynı şekilde kullanacağım. Aynı şekilde sistemin modellemesi de benim parametrik yapımda F ve G ile yapılacak. Aynı şekilde bakın buraya sistem parametrelerini birebir aynı sistemin içine vereceğim arkadaşlar. O yüzden bakın buradaki kodu aslında değiştirerek de ben bu işlemimi gerçekleştirebilirim. Şimdi bakın burada ismini ne koyalım? Nonlinear D T kontrol olsun bu. Şimdi bakın nonlinear D T kontrolde bizim sistemimizde ne vardı? X dot eşittir A x kare artı B U ifadesi vardı. Şimdi bakın ben bunu örnek olarak verdim burada. Kesinlikle bunu yanlış anlamayın. Sizin sisteminizde sallıyorum bakın burada A çarpı x artı birin karesi de olabilirdi. Ya da B'nin yanında atıyorum x ya da x küp de olabilirdi. Bu hiçbir zaman için aslında tamamen sizin yaptığınız uygulamaya bağlı olarak değişen bir parametre özelliği arkadaşlar bu. O yüzden bakın ben burada bunu örnek olarak seçtim. Neden? Lineer olmayan bir karakteristiği de aslında biz gerçekleştirebilelim diye. Şimdi bakın burada atamamız gereken aslında iki tane parametre var. Dikkat edin, xk artı bir eşittir xk çarpı bir artı dt a xk. Burada da uk çarpı b dt var. Bakın bu xk'nın yanındaki ifade bu tarafta bu f ifademde. Bu taraftaki ifade ise arkadaşlar bakın e, neydi? G ifademde. Şimdi bakın ben buraya geliyorum. Buraya geldiğimde benim değiştirmem gereken aslında tek yer neresi burada? Sistemin içerisinde F ve G değerleri ki o da aslında <clears throat> Forward Difference Solver'ın içerisindeki parametrelerle bize veriliyor arkadaşlar. Şimdi bakın o zaman bizim burada değiştireceğimiz bir ne var? A'miz, X diskimiz, D T'miz hepsi zaten aynı kalıyor. Yine tanımlarımız aynı kalıyor. Sadece burada yapacağımız değişiklikler bir kontrolcü teriminin içerisinde olacak, bir de gerçek sistemde olacak. Bakın gerçek sistemde F'in bu sefer içinde ne olacak burada?
A çarpı D T çarpı X K ifadesi olacak. Yani X I ifadesi olacak burada. Şimdi bakın dikkat edin. Burada yaptığımız kodun içerisinde biz gerçek sistemi modellediğimiz için sistemin içindeki bu X değerini buraya gömüyoruz. Aynı şekilde bakın G değeri B çarpı D T olarak kalmaya devam ediyor. Peki diğer taraftan bakın bu kontrolcü dizaynının içerisinde de F'in içerisine ben bu sefer ne yazacağım? Çarpı diyeceğim, X disk değerini buraya koyacağım arkadaşlar. Buraya neden bunu koyuyorum? Artık çünkü ben bilgisayarın içine aldım bu verileri. Bilgisayarın içerisine aldığım için benim kullanacağım bütün parametrelerin hepsi bunun içerisinde içerilmesi gerekiyor arkadaşlar. Yani <clears throat> ben burada bu sistemi modellediğimde, çalıştırdığımda zaten bu sistemin çalışabilmesi için, yani gerçek hayatı modelleyebilmemiz için bizim, yani bilgisayarın içinde biz bunu değerlendirmek istiyorsak arkadaşlar bunun ayrık formda olması lazım. Yani bakın buraya kesinlikle çok dikkat etmenizi istiyorum. Şu sistemi aslında biz niçin yapıyoruz biliyor musunuz? Gerçek mesela bir uygulamada şunu zaten biz yazmayacağız. Kalman'ı kullanmıyorsak. Neden? Çünkü bu sistem zaten dışarıda var ve bana ölçüm veriyor arkadaşlar. Bizim sadece ve sadece yazacağımız yer neresi olacak? Şurası olacak bakın. Bir kontrolcü tasarımı yaptığımızda sadece şu bölgeyi biz implement edeceğiz. Şimdi bakın bu ifadeyi de ben verdiğime göre burada şunun D T'sini biraz düşürelim. Yani örnekleme frekansını yükseltelim. Şuraya geliyorum. Clear diyorum. Python yazıyorum yine PowerShell'in içerisinde ver iki nonlinear D T control nokta P Y diyorum ve çalıştırıyorum. <clears throat> Çalıştırdığımda bakın arkadaşlar bu sistemin response'ı ne oluyor benim için burada? Şöyle geliyorum. Şuraya bakın. Gerçek x değeriyle aslında çok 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 küçük bir saniye değerinde hatayı sıfırlayabiliyor. Aynı şekilde bakın ikinci çıkan grafik bizim için neydi? İkinci çıkan grafikte bu kırmızı değer bu sefer ayrıklaştırılmış değerler. Bir öncekinde sürekliydi. Şimdi ayrıklaştırılmış değerleri görüyoruz. Bakın burada. Zaten burası çok net bir şekilde bize bunu gösteriyor. sıfır nokta sıfır sıfır bir saniyede bu sistemi kontrol etmeye çalıştığını söylüyor. Şimdi bakın bunun bir periyodunu şöyle yine bir bin yapalım. Ve tekrardan çalıştıralım bunu. Bakın arkadaşlar şimdi bu çıkan ilk grafikteki değer burada. Şöyle göstereyim. Yukarıya doğru geliyor ya. Bakın bu sanki continuous'muş gibi, sürekliymiş gibi davranıyor. Buradaki sinyal böyle yukarı doğru çıkıyor. Çıktıktan sonra şu şekilde bakın ripple'lar yaparak, yani aslında şu sinyal şöyle bir hareket yapıyor burada ve bunun kontrolünü gerçekleştirmeye çalışıyor. Aynı şekilde bakın ben bunun response'ına baktığımda sıfır nokta bir dediğimde evet bu sinyali şu anda takip edemiyor. Bir saniye aslında frekansa sahip olduğu için bizim sinüs sinyalimiz. <clears throat> Ama emin olun arkadaşlar yüz milisaniyelik bir değerde bu sistemi zaten çalıştırabilmek, kontrol edebilmek de ayrı bir başarıdır. Emin olun buna. Çünkü yüz milisaniye çok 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 küçük bir örnekleme zamanı bizim için.
Yani bizim sistemlerimiz nereden baksanız bir milisaniye gibi bir değerde çalışması lazım. Tabii ısı ve hidrolik proses olmadığı sürece. Çünkü onların süreçleri zaten zaman sabitleri çok yüksek oldukları için orada aslında işlemler çok yavaş gerçekleşiyor. O yüzden orada o kadar hızlı olmamıza gerek yok. Ama bu tip sistemlerde bizim hızımız bile aslında yüz milisaniye değerinde kararlı bir şekilde aslında çalıştırılabiliyor arkadaşlar. Şimdi bakın bu benim ilk örneğimdi. Bunun üzerinde daha da oynayabiliriz ama ben oynamayacağım. Neden? Çünkü non-minimum faz sistemi de size göstermek istiyorum burada. Bu konuları biraz hızlı geçeceğim çünkü yapmamız gereken başka işler de var. Şöyle geldiğimde kontrolcü tasarımı bakın buraya tanımladığımda bu non-minimum fazdaki ifadenin içerisinde F yine bir artı A D T X K oluyor. Diğer yandan bakın U K'nın içerisinde bir X terimi oluyordu burada. D T çarpı B çarpı X K terimi burada içeriliyordu arkadaşlar. Şimdi bakın buraya geliyorum. O zaman ben şunu alıyorum. Bunu da kopyalıyorum. Bunun ismini burada gidip şöyle ver üç yazıyorum. Buraya geliyorum. Non min faz diyorum. D T kontrol diyorum buraya. Şimdi buraya geldiğimde benim değiştirmem gereken neresi var arkadaşlar? Yine sadece forward difference solver'ın içerisini aslında değiştirmeye çalışacağız. Çünkü sistemimizin modeli değişiyor. Bakın burada f değerim vardı ya, bu f değerimde bir artı A D T X K var. Yani X I var. Burada da aynı şekilde G'nin içerisinde X I değerim burada içerilecek arkadaşlar. <clears throat> Aynı şekilde bakın kontrolcü dizaynın içerisinde zaten X disk I değeri, yani discrete değerim burada içeriliyor. F continuous'un içerisinde, F kontrolcünün içerisinde ama G cont'un içerisinde de artık ne yapacağız? X disk I değerini koyacağız arkadaşlar. Ve gerçekten bu işlemi tamamladığımızda U I değerimiz bize burada istediğimiz zaman cevabında bu sistemi modelleyecek. Şimdi öncelikle bir ne yapalım? Yine küçük bir periyotla aslında bu işlemi yapalım. Şöyle Python diyorum öncelikle. Yine Python ver üç non min faz dt control nokta py diyorum. Ve buraya baktığımda bakın arkadaşlar, yukarı doğru bu sistem gidiyor. Bakın sürekli zamanda şöyle geliyor. Geldikten sonra da bakın arkadaşlar ne yapıyor benim için? Şöyle heh. Bakın yukarı doğru geliyor, aşağı doğru iniyor ve belli bir standart bir görünüşe gidiyor arkadaşlar. Ve bunu aslında kontrol edebiliyoruz burada. Küçük bir örnekleme zamanıyla da. Aynı şekilde bakın D T kontrolün içerisinde dikkat edin. Şuraya. Gerçekten biz bu sistemin response'ını ayarladığımızda bakın bu kontrolcü değerlerinde belli örnekleme zamanlarında bu işlemi yapabiliyor. Ancak nasıl yapıyor? Dikkat edin bakın. Şimdi ben buraya tekrardan bin yapıyorum arkadaşlar. Python diyorum.
bin yaptığımda bakın sonuç biraz bozuldu ama yine takip etmeye çalışıyor. Aynı şekilde bakın sonuç biraz bozuldu ama yine takip etmeye çalışıyor. Peki bizim bu sistemdeki sorunumuz aslında neydi? Şuydu. Referans değerini bakın biz burada <clears throat> sıfıra yaklaştırırsak ki ben beş artı altı sin iki pi f t gibi bir ifade veriyorum buraya. Kesinlikle bu sıfıra gideceğini söylüyor. Bu sistemin düzgün çalışmamasını bekliyorduk biz. Şimdi bakın buraya kadar geldiğimizde bakın şuraya baktığımızda yukarı doğru çıkıyor. Sistem çalışmaya çalışıyor orada. Şöyle bir yakınlaşmaya çalışalım burada. Şöyle. Hı. Şimdi bakın. Burayı gördünüz mü? Tam aslında bu sıfır değerine gelirken kararsızlığa gidiyor bu sistemin değeri. Şimdi tabii bu biraz böyle büyük bir örnekleme zamanındaydı. Şöyle biraz küçültelim bunu. Bu şans eseri de olsa aslında ne yapabiliyordu? Çalışabiliyordu arkadaşlar. Şu anda mesela biz onun değerini tam olarak bulduramıyoruz. Bakın burada sıfır değerine geldiğinde ayrık zamanda sıfır değerine geliyor ve bu sistem hata veriyor burada arkadaşlar. Bunun için ne yapmamız gerekiyordu? Ya bir if bloğuyla gerçekten bu sıfır değerine geldiğinde şu değerlerde bir okuma değeri al dememiz gerekiyordu. Ya da gerçekten bunun da sistemin içerisinde sıfıra uğramayacağını garanti etmemiz gerekiyordu. Ama böyle bir referansa zaten uğramak zorunda kalıyor arkadaşlar. Kontrolcü performansınız iyi olursa. Zaten bunu MATLAB'de de gösterdim size detaylı bir şekilde ama <clears throat> bunu Python'la yapmanın aslında bizim için şöyle bir önemi var. Artık bakın arkadaşlar biz bir kodun içerisinde, yani bunu siz C'de, C plus plus'ta da yazabilirsiniz bu arada, onu da söyleyebilirim. Siz bunu C plus plus'ta da artık şöyle bir for'la if'le gerçekleştirebilirsiniz bakın. Ve bu kodların hepsi doğru olur. Ve siz bunun içerisine A'yı B'yi aşağı yukarı doğru girerseniz bu kontrolcüyü uyguladığınızda sizin sisteminiz örnekleme zamanına göre aslında set edilebildiğinde siz gerçekten bir sistemi çalıştırabilirsiniz. Artık bir motoru döndürebilirsiniz. Bir motorun konum kontrolünü ya da atıyorum hız kontrolünü yapabilirsiniz. Ama siz burada neyi kullanamazsınız? Sürekli zamanda bir kontrolcü asla kullanamazsınız arkadaşlar. Tamamen şans eseri çalışır. Bunu çok iyi bilin. Tamamen şans eseri çalışır arkadaşlar. Şimdi Python'daki aslında örneğimiz bitti burada. Bu bittikten sonra ne yapacağız? Bugün aslında size bir sensör modeli göstereceğim ben. Yani çok basit bir şekilde aslında bunları nasıl set edebileceğimizi, bunların gerçekten sistemi nasıl etkileyeceğini detaylı bir şekilde göstereceğiz ve gerçek modele artık bir adım daha yaklaşmaya çalışacağız arkadaşlar. Çünkü bizim tasarladığımız kontrolcülerin hepsi aslında gerçek hayatta çalışırken bir sürü nonlinear terime maruz kalıyor. Mesela bir sensörü siz alıyorsunuz ama sensörün resolution'ı var. Ya da atıyorum işte sensörün bir time constant'ı var. Yani size aslında verileri belli bir zamanda verebiliyor ancak. Ya da atıyorum belli bir ölçüde verebiliyor. Mesela sallıyorum işte beş yüz megapas beş yüz Pascal değişmeden mesela bir basınç sensörü çalışmıyor. Ya da bir sıcaklık sensörü belki bir dereceden bir dereceye aslında ses çıkışı verebiliyor. Ve bunların hepsi sizin kontrolcünüzün performansını etkiliyor. Çünkü mesela sıcaklık sensörü saniyede bir veri veriyorsa zaten arkadaşlar siz bu sistemi sallıyorum bir milisaniyelik değerlerle süremezsiniz.
O yüzden bakın bu da aslında bizim için önemli. Onu da aslında gerçekleştirmek için öncelikle bir biraz bazı şeyler anlatmam gerekecek size. Onları anlatacağım. Sonra da MATLAB'de bir de Python'da bunu nasıl gerçekleştireceğimizi, sistemi nasıl etkilediğini detaylı bir şekilde tartışacağız. Ama şuna emin olun. Artık buradaki kodları kullanarak bakın. Yani bu nonlinear D T kontrol diyorum ya, lineer D T kontrol. Bu Python kodlarını kullanarak siz de gidip bir kontrolcü tasarlayıp bunları çalıştırabilirsiniz arkadaşlar. Gerçek hayatta bunları uygulayabilirsiniz arkadaşlar.